Arkadaşlar şşş.
Elinizde net bir şey yoktu bu arada.
Arkadaşlar şşş.
Ben niye birini kesemiyorum ya?
Ya, Melis. Melis çok da netti verdiğim info.
Lan tamam tamam.
Bu sen
Tamam Melis amına koyayım, tamam. Tamam Melis impostor amına.
Zaten öyleydi.
Abi oyunu çok iyi oynamak da suç olmuş yani.
Çok haklı.
Teşekkürler. Haklı diye impostor. Bu arada
Ben Melis.
Evet, az önce imposter'ı savunan.
Ya Efe'yi kaç kere keyif için attık.
Kanka bir şey Efe'nin yemin ederim yanında gezdim.
<chuckles>
Büyük ihtimal saniyesi vardı çünkü ben de Efe'yi izledim.
Bildiğini izledim yani.
Abi sayı sıralayamıyorum şaka mı?
<chuckles> Salak işte. Böyle bir şey işte. Beyinsizlik böyle bir şey.
Ben sonra yediye bastım.
Gitmem bu arada. Benimle beraber gelirseniz düzeltirim. Diyorum bu arada ölüme.
Kim sen misin Sude?
Benim kanka.
Ananı s-
Aa.
Aa Efe'yi siktiler.
<chuckles>
Çok korkuyorum. Bu arada şu an aramızda olan üç kişiden birisi.
Ancak arkadaşlar bakın konuşmayalım lütfen.
Evet ya abi. Ananı s- Aa. Buse?
Hı.
Nereye gittin?
Kafeteryadayım şu an.
E ben kaldım. He.
Yani birini şişlemişler.
Su, Sude'yi sessiz birisi de şişlemişler.
Ee,
Görmez öküzü gitmiş arkadaşlar.
Oo, davul almış adamlar.
Ya.
Çok
Benim takım arkadaşım
Bir şey Ben bir şey... Ha tamam tamam.
takım arkadaşımı şişlemişler abi.
Info yok. Kimse görmedi.
Yok kanka geç.
Melis sen ne söyleyeceksin?
Nerede buldun?
Bir saniye ya.
Nerede buldun? Nerede
Melis bir şey söyleyecek.
Me Medbay'in girişinde.
Met Bey giriş okey.
Hangi Melis?
Sen.
Sen de diğeri öldü oğlum.
Aa, Melis o Melis de gitmiş.
Kanka ben diyecektim ki onun üstünde bir şey var diyecektim.
Hayır yeşil Melis işte.
O gün kıyafetiymiş.
Ya
Ya Allah senin belanı vermesin ya.
Yok.
Geç ya geç.
bu kadar boş info yok ya.
Skip atın.
Boş info yok ya. Skip attık.
Evet.
Ay telefonum dondu. Ben artık birini ölü bulmak istiyorum.
Sen de çok şey istiyorsun ha.
Sıkıldım ya.
Evet öldürmek de istiyorum. Bir türlü öldüremiyorum. Nereden gidiyorsun salak Melis?
Ananı sikeyim, kapı kapattı.
Efe.
Ulan.
Lan vent açıldı. Ama yakaladım şimdi seni, bekle.
Efe'yi şişlemişler abi.
Abi Medbay'de birisi vent'e girdiğini gördüm de rengini göremedim.
Abi.
Birisi vent bastı abi, kapak açıldı da.
Nerede so... Neyse ben konuşmayayım.
Şeyde ee, cesedi de security'nin yukarısında buldum abi.
Ben Furkan sana kıyamam ya.
Barış abi, Barış.
Şey, E,
Çünkü Barış yukarı in, çıktı aşağı
Sude. Sude beni vurdular Sude.
Nerede buldun?
Arkadaşlar ben kimseyi görmedim.
Ceset ceset yer söyle yer, lokasyon ver, konum at.
Ya ben de senden şüpheleniyorum o zaman Buse.
Abi söyle.
Kanka şüphelenebilirsin.
Ben az önce Efe'ye çok güvendim o yüzden.
Ben bir şey demedim, sana oy atmayacağım.
Söyleyebilir miyim? Heh.
Söyle.
Security'nin yukarısında buldum abi.
Neyin?
Ora nere lan?
Security'nin. Kameralara baktığımız yerin Koridorunda abi.
Kim konuşuyor şu an?
Üst koridorda.
Ha o şey yani bir tane oda var.
Solunda amına koyayım. Med Bey'in
Bir şey, bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Evet.
Bir kapı kapalıydı. Ben kapı açıldığında aşağı indim. Onur'un kameralara baktığını görmedim bu arada ben.
Ben kamera görmedim. Ben de kamera görmedim.
Hiç duymadık bile.
Onur'a bile self atıyor. Atalım amına koyayım.
<laughs> Ha, dur lan dur.
Var abi. Ben yukarı çıkmadan adamı nasıl keseceğim?
Bilmiyorum ama ben Onur'un şey yaptığını görmedim.
Tamam boş.
Baktığını görmedim.
Peki abi verin bana o zaman.
Info yok abi boş.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Bir tahminde bulunmak istiyorum.
Söyle Buse'cim.
Kapılar kapandığında Efe sürekli fazla tepki veriyor ve bu sadece impostor olduğunu da veriyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de yazın kenara, sonunda göreceğiz.
Tamam, Harika info Buse. Buse'den muhteşem info abi.
Bu da cepte artık sen de buradasın.
Yani en iyi infosu by the way.
Buse'den harika infolar abi.
Ben, gö- ben bu arada son görevime gidiyorum.
Infolar şelale
Görev yapın. Efe sus.
Ya kes.
üç iki bir tıp.
Be canım.
Ama bir tane gün görmez öküzü var, konuşuyor işte.
Ha.
İm impostor kimse öldürsün şunu be. Sussun bir daha.
Öldü o zaten ama.
Hayır lan. Melis hayatta oğlum.
Neden bahsediyor kanka?
Ha, e, Melis de gün görmez öküzü değil mi?
O mandası.
Benim
Sesiniz çok az geliyor bana.
Bitti.
Melis'te büyük ihtimal pink var. Bu ne ya burada? Toplu sikiş var herhalde.
Burada ne oluyor harbiden?
Bende var bende. Aa.
Ege çok iyi double kill'di bu arada.
Abi çok güzel, çok temiz double kill'di. Abi baktım, adminden baktım. beş kişi security'de abi.
Ege. Senden
Dedim.
Ege.
Efe de kesin bunlardadır, gidelim bir double kill tertemizdi.
Ege.
Efendim.
Ege beni, dinlesene be.
Beni çok üzdün
Ya kolaydı, kolaydı.
bak, Senden şüphelendim dedim, bu Efe'yi bekliyor.
Evet anne.
Down'un durması.
Ya yok ben Med'de Med, Med'in üstünde bulduğum var ya, onu ben kesmiştim.
Yani dolmasını.
Kapıları kapattım. Tam e, se- şeyin senin olduğun ventten çıkacağım. Sen vardın.